Renkli Okul kanalı ilk okuma yazma derslerine hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda Ö sesiyle ilgili hızlı okuma çalışması yapacağız. Hızlı okuma metinlerini birlikte okuyacağız. Sizler de benimle birlikte tekrar etmeyi unutmayın. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Birinci metnimizi okuyalım. Ö nal, Önal, yönet. Önal, köyü yönet. Önal, öykü ile köyü yönet. Önal, öykü ile köyü iyi yönet. Önal, öykü ile köyü yönet. Önal, köyü yönet. Önal, yönet. Önal. Şimdi metnimizi hızımızı artırarak okuyalım. Önal. Önal yönet. Önal köyü yönet. Önal öykü ile köyü yönet. Önal öykü ile köyü iyi yönet. Önal öykü ile köyü yönet. Önal köyü yönet. Önal yönet. Önal. Videoyu durdurup siz de çalışmayı yapınız. Diğer metnimizle devam edelim. Öykü. Öykü. Anlat. Öykü köyünü anlat. Öykü yeni köyünü anlat. Öykü yeni köyünü ona anlat. Öykü yeni köyünü anlat. Öykü köyünü anlat. Öykü anlat. Öykü. Şimdi aynı metni hızımızı artırarak tekrar okuyalım. Öykü, öykü anlat. Öykü köyünü anlat. Öykü yeni köyünü anlat. Öykü yeni köyünü ona anlat. Öykü yeni köyünü anlat. Öykü köyünü anlat. Öykü anlat. Öykü.
Diğer metnimizle devam edelim. Öykü, öykü anlat. Öykü, öyküyü anlat. Öykü, öyküyü oku, anlat. Öykü, yeni öyküyü oku, anlat. Öykü, öyküyü oku, anlat. Öykü, öyküyü anlat. Öykü, anlat. Öykü. Buradaki öykü isimdir. Bir kişi ismi, kız ismidir. Yeşil yazdığımız öykü ise hikaye anlamında kullanılmıştır. İkisini karıştırmayalım. Şimdi aynı metni hızımızı artırarak tekrar okuyalım. Öykü, öykü anlat. Öykü, öyküyü anlat. Öykü, öyküyü oku, anlat. Öykü, yeni öyküyü oku, anlat. Öykü, öyküyü oku, anlat. Öykü, öyküyü anlat. Öykü, anlat. Öykü. Videoyu durdurup aynı okumayı siz de hızlı bir şekilde okumaya çalışınız. Diğer metnimizle devam edelim. Önlük. Önlük al. Ön al, önlük al. Ön al, öyküye önlük al. Ön al, öyküye yeni önlük al. Ön al, öyküye iki yeni önlük al. Ön al, öyküye yeni önlük al. Ön al, öyküye önlük al. Ön al, önlük al. Önlük al. Metni hızımızı artırarak okuyalım. Önlük, önlük al. Ön al, önlük al. Ön al, öyküye önlük al. Ön al, öyküye yeni önlük al. Ön al, öyküye iki yeni önlük al. Ön al, öyküye yeni önlük al. Ön al, öyküye önlük al. Ön al, önlük al. Önlük al. Videoyu durdurup metni siz de benim okuduğum gibi okumaya çalışınız. Diğer metnimizle devam edelim. Yaman, yaman anlat. Yaman konuyu anlat.
Yaman konuyu köylüye anlat. Yaman önemli konuyu köylüye anlat. Yaman konuyu köylüye anlat. Yaman konuyu anlat. Yaman anlat. Yaman. Aynı metni hızımızı artırarak devam edelim. Yaman. Yaman anlat. Yaman konuyu anlat. Yaman konuyu köylüye anlat. Yaman önemli konuyu köylüye anlat. Yaman konuyu köylüye anlat. Yaman konuyu anlat. Yaman anlat. Yaman. Videoyu durdurup okuduğumuz metinleri tekrar okumaya çalışınız. Videoyu başa alıp aynı çalışmayı tekrar yapınız. Okuma hızımızı bu şekilde artırmaya çalışalım. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.